Çünkü 3500 bin küsür kişiye aşkını ilan ettiğin için 35 bin küsür kişi.
Ama ben onlara troll yapıyordum. Sonunda açıkladım hepsini.
İnananlar oldu ama ben gördüğüm kadarıyla.
Herkes hepsi inandı. Hepsi. <laughs> Hepsi.
Kanka baksana şu gözlere bak, ben inanır mıyım?
Çok kötü bir duygu.
Bak bak. Bozkır kızı bu.
Sana troll yapmıyorum, yemin ederim.
Ne? Ya git Allah aşkına.
Troll yapmıyorum, sevgili olalım.
Troll yaptığını biliyorum.
Begüm troll yapmıyorum, ciddiyim.
Hayır ya uydurma, ben yemem diyorum. Troll yaptığını biliyorum.
Arkadaşlar gönlü var. Gönlü var ama troll yaptığımdan korkuyor. Rezil olmaktan korkuyor. Bak bu bir itiraftır.
Bir saniye gönlüme sorayım, haberin var mı bundan? Öyle bir şey yok.
Haberin olmasa yani troll olsa fark etmez derdin. Derdin ki ya ben düşünmüyorum.
Bak ne yazmışlar. Yaban gülünü almak zordur. Tabii canım. Bizi nice yiğitler istedi ama biz var.
Lan oğlum biz ne yaban gülleri gördük. Zaten bu zamana kadar hep yaban gülüyle şey yaptım.
Yaban gülleri falan göremezsin. Ben gerçekten bir yaban gülüm. Hayırdır?
Arkadaşlar yeni yengeniz. Oy, ay.
Hayır değilim. Sosyal medyada beni kimseyle görmediler.
Pazartesi
Görmeyecekler. Ha?
bununla boynuna sarılarak yayın açacağım. Hepiniz göreceksiniz.
Aa!
Bunu pazartesi de değilse salı günü. Salı da değilse çarşamba.
Bununla demek bir kere yanlış. Bu bir.
Bunu
İkincisi. Ben Begüm
dur dur bir şey açayım ben.
Polat'sam böyle bir şey olmayacak. Tamam mı?
Pazartesi,
Seni çok şımartmışlar İkizler Burcu. Kendine gel.
salı günü bunu herkes ispatlayacağım. Ben Begüm'ün boynuna sarılıp böyle yayın açacağım.
Hayır.
Merhaba aşkım diyecek bana.
Hayır. Hayır.
Göreceksiniz.
Göreceksiniz arkadaşlar, öyle bir şey olmayacak. Bu platformda kimse beni böyle görmedi. Görmeyecek de. Gerçekten bir kızı bir kişi ister, bir kişi alır.
Görecekler. Ben seversem sahiplenirim.
Ben sevmezsem olmaz.
Herkese de duyururum. Sen seviyorsun zaten. Bak attığım mesajları ifşa ederim, canımı sıkma.
Atsana hadi, ifşa et lan hadi. Hadi lan hadi. Hadi.
Delikanlı adama yakışmaz.
Hadi hadi. Ünal Bey.
Delikanlı adama yakışmaz.
Bak benimle kimse platformda beni göremedi. Ben gerçekten ait olacağım insanla görürler beni. Ben bozkır kızıyım. Öyle manipülere, şakalara düşmem. Anladın mı?
Ciddiyim.
Ha, aşık olursam da sopuna kadar, o ayrı bir hikaye.
Ciddiyim.
Ama burada 500 bin 100 kişiye sevgililik teklifinde bulunup troll geçip Begüm Polat'ın aynısını yapamazsın. Ben yaban gülüyüm.
Sen de bir video çekersin. Boşuna bakman kızlar. Tapısı bendedirsin.
Ben şöyle şeyler yapmam, ne öyle kepaze gibi.
O zaman sen sevemezsin. Sahiplenemezsin.
Ay ne alakası var? Ben Neşet Ertaş'ın gibi seviyorum. Gönülden, kalpten kalbe bir yol vardır. Ama ayrıca bu konunun seninle hiç alakası yok. Çünkü sana karşı bir şey beslemiyorum.
Oğlum ben Mahsuni gibi, sen sarhoş, ben hancı diyorum. Sen Neşet Ertaş diyorsun bana.
Ben Neşet Ertaş gibi seviyorum. Naif ve şey ama sen o değilsin şu an.
Ben de sana...
Ayrıyeten.
Oğlum ben de seni annem gibi severim la. Var mı daha büyük bir sevgi?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne sen trolle bakar mısın? Arkadaşlar ciddiye almıyor. Asif troll yapıyor. Hep böyle şeyler yapar biliyorsun.
Troll yapmıyorum arkadaşlar. Ben ciddiyim. Ben Begüm'e aşık oldum arkadaşlar. 3 gündür konuşuyorum.
Ne ara? Tam o...
Yok. Bir gün konuştum, 3 gündür aşığım. Yıllardan beri bu anı bekliyormuşum ya. Kalbimin ritimleri değişti anam.
Ya var ya burada bu kızlara yapıyor. Kızlar da buna inanıyorlar, tamam mı? Bunlar böyle şey yapıyorlar. Çıkıyorlar diyorlar ki bana aşıkmış Asif. Öyle bir şey yok. Ben yiyemem.
Yiyeceksin. Ciddi ciddi.
Aa, yemeyeceğim. Sen baksana bir bozkır kızım, ben yemem.
Ben orada kötüleyenler çekemiyor arkadaşlar. Hepsi hayal oldu, kızlarla konuşuyorum. Deli oluyor. Sabahtan beri kıza yazmadıkları kalmadı. Ağızlarını suya koyuyoruz derken tabi sahabını görünce kötülemeye başladılar.
Kimin sahibi pardon? Ben koyun muyum? Bir kere sen neden benimle öyle bir şey yok. Sana bir haberim var, gel yaklaş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam mı? İlerideki buradan da kocama sesleniyorum. İlerideki eşim ve kocama sesleniyorum. Kimsen artık. Bunları ciddiye alma hayatım. Acilen beni bul. Bak görüyorsun.
4 aydır bütün teklif ettiğim kızlara sesleniyorum. Ben bu kızı seviyorum artık.
Ya hacı merhaba. Ne diyorsun ya? Sen insanlar ciddiye alacak. Yalan yapma.
Ece de dahil.
Yahu git onlarla ol. Ben yalnız başıma iyiyim ya. Ben yaban gülü yalnız başıma iyiyim.
Baba ağlayacak ağlayacak azıcık daha üstüne gitsin bak.
Sen benim kardeşimsin.
Bak gözler gitti. Bak bak kardeşimsin diyor. Biraz önce sana aşığım kız dedim. Sevgilim oldun.
Ha?
Ekran resmi aldı.
Hiç de öyle bir şey demedim ben. Bir, sen dedin ayrıyeten.
Ekran resmi aldı arkadaşlar hemen.
Neden aldım biliyor musun? Çünkü sen trollcü olduğun için 2 gün sonra çıkar başka bir şey dersin elinde dursun diye.
<laughs>
Vaa!
Arkadaşlar Begüm'le şarkı yapacağım ben, bir aşk şarkısı. Ona gelinlik giydireceğim, ben de smoking giyeceğim klipte.
Ben bir kere sinema filmimde gelin giydim. Onun dışında düğünümde giymeyi düşünüyorum. Teşekkürler, saygılar.
Ya bu kız da çok üst perdeden bakıyor arkadaşım. Bir müzik ona röportaj verdi diye. Kız herkese üst perdeden bakıyor.
Üst perdeden bakmıyorum. Ne alakası var? Bunun perdesi...
Müzik onayır beni bir müzik
Ya bunun perdeyle ne alakası var ya?
müzik onayır beni müzik onayır beni bir aydır ücretsiz paylaşıyor.
Ben memur bir ailede yetiştim ve ailemi çok seviyorum.
Ben bunun kadar söylemedim arkadaşlar.
Birincisi ben hava yapmam.
Ya bu kız ne?
İkincisi
Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor bu ya? Kaos yaratıyor kendi kendine. Şuna bir yenge yazın da aklı başına gelsin.
ben Aa, asi style, manyak style oldu artık sana.
Sahibini bilsin. Sana soran mı var oğlum? Ben bir kız istersem alırım.
Öyle bir şey yok canım. Tamam mı?
10 yıl bir de bir 10 yılda sana şarkı yaparım, psikolojini bozarım. Gittiğin nereye de beni duyarsın.
Yapamazsın. Duymayacağım hiçbir yerde.
Geliyor gönlümün efendisi dersin. Oğlum bana yenge yazman, karşıya yazın.
Öyle bir şey söz konusu mu? Allah adımızı yenge diye çıkarsın. Allah seni kahretmesin ya. Gerçekten aşk ol. Ben buradan sesin...
Haremin yeni gülü.
Ne?
Haremin yeni gülü arkadaşlar.
Ben öyle bir şey değil.
Baş gardiyan Begüm.
Ne haremi ya? Bak sinirleniyorum ha.
Alırım.
Hayır alamazsın.
Haremin yeni gülü, sıkıntı verin.
Bir şey söyleyeceğim. Avucunu bir açsana. Yala iyi gelir. Tüh, Allah cezanı vermesin ya. Yayının orada yaptı bir de yani.
Seni öz ciğerciye götüreceğim. Sabah sabah ciğer kebabı yedireceğim sana.
Ben ciğerleri falan severim ama sen benim kardeşimsin dünya alet.
Yok ya, ben sevdiğim kız bana abi deyince psikolojim bozulur.
Abi. Sen benim abimsin. Kardeşsin sen. Biz seninle büyüdük.
Yaşı benden büyük arkadaşlar.
Hayır ben 26 yaşındayım. Eşek kadar bir şey söyleyeceğim.
Kim genç duruyor Allah için söyleyin. Kim genç duruyor? O kadar makyaj var, sıfır makyaj.
Benim genç... Bak tekrar söylüyorum. Bir kızı 1000 kişi ister bir kişi alır. Ayrıca ben burada herkesle flört edecek bir insan değilim. Sadece gönlümün istediği.
Ben 1000 tane kız istedim, birini alamadım sadece. Buna ne diyeceksin?
Kimi alamadın? Eski aşkını mı?
Tuğba.
Hadi trolü kes de kime eski aşkın kimdi? Tuğba mıydı? Ya Asi Seta'yla aşık olmuş eskiden. Bize demek ki o şarkılar onunla. Ya o kız o mu? Gözlerinden kan mı akıyordu?
Yaman. Oğlum biz seversek sahiplenirik diyor. Boşa mı diyor. Sen de şu tarafı işleteceğim.
Tamam kardeşim Allah kavuştursun inşallah Tuğba'yı.
Seni de şu tarafı işleteceğim.
Ya öf git Allah aşkına öyle şeyler sakın yapma. Yapma kanka.
Allah'ıma sıkıntıdan öyle diyor ha. Bak özelden bana diyor ki ya ilişkiye hazırım da aslında.
Hiç de öyle bir yalan konuşma. Çıkart lan. Çıkart.
Düşünelim diyor.
Kaos yaratmak için yapıyorsun. Çıkar.
Benim kaos ihtiyacım yok. Benim chat beni bilir. Ben asla yalan söylemem.
Benim de yok. Ben hayatımda hiç buralarda kaoslara gelmedim. Hiç şıp muhabbetlerine gelmedim. Ben Sezen Aksu'ya seslendim geçen gün. Kendi bestelerimle işimde gücümdeyim, hedeflerimdeyim. İstemiyorum kaostur, aşktır, mıştır. Zaten ben aşık olmuştum zamanında da ama herhalde olmamış da olabilirim. Kime de unuttum.
Ben de buradan Eda Sakız'a sesleniyorum.
Yani bu.
Eda Sakız son çıkardığı şarkıdan beri sana hayranım, sana seni seviyorum.
Ay şükür ya Rabbim kurtulduk Rabbim Allah sen. Arkadaşlar şu Taner'e buradan birini bulun da bizi bir salsın. Bizi bir sal.
Hiçbir kız bana inanmıyor Allah'ım.
Sen
Ben ne yaptım ya?
neden inansın? Troll yapıp da neden inansın? Allah Allah.
Evet cilveli konuşuyor arkadaşlar, farkındayım.
Ayrıyeten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben de TikTok'tayım.
Ben bunu
Bence TikTok'tan da kız arama yani.
la TikTok'ta kızı ama kendi kendini de lekeliyorsun şu an. Yapma böyle.
Leke yok ki. Neden arama? Sosyal platformdan aşk meşk olmaz.
Niye TikTok'ta kız yapma?
Abi seviyorsan özelden yazarsın. Gelip de böyle canlı yayında yaparsan herkes şaka algılar tabii ki de.
Tamam yazacağım sana özelden. Pazartesi geliyorum İstanbul.
Hayır bana değil kardeşim. Dünya abimsin sen benim.
Pazartesi geliyorum kardeş deme.
Abim kardeşimsin ya. Vallahi kardeşimsin sen benim.
Vallahi yalan atıyor arkadaş. Benden konuşurken kulakları alkış çalıyordu.
Kanka ben evleniyorum, haberin yok senin herhalde.
Bak biraz önce gelecekteki eşime diyordu, şimdi evlen.
Benim erkek arkadaşım var ya.
İşte yalan.
Var vallahi var.
Yalan budur. Biraz önce de erkek arkadaşım yoktu. Hepiniz şahitsiniz. Seni chat bile şahit.
Ya sevdiğim var o zaman.
Yalan atıyorsun.
Lütfen.
Yoktur.
Bak gerçekten. Bayağı da yani bilinen bir insan, sıkıntı olur bak.
Ne sıkıntı olacak? Yine birini kandırıyor derler.
Şaka yapıyorsun. Biliyoruz değil mi? Hepimiz senin şaka.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Begüm benim kankam ama benimle sevgili ol dediğimde ekran resmini çekti, hemen koz olarak kullanacak. Ayık olun.
Yok be, yok be. Eğlenceli oldu yaptım.
Hemen kullanıcı adımı değiştiriyorum.
Bir şey soracağım Asi. Öyle bir şey hayatta hiç bak buradakilere sor yapmadım. Sadece bir hoş eğlenceli geldi. Çektim yani öyle geyiğini.
Ben de kimsenin yayınına girip böyle bir şey yazmadım. Aşk muhabbetinden açınca biraz takılayım dedim.
Ben seni severim biliyorsun. Bizim aramızda dostluk var yani. Öyle bir şey değil.
Bak sever ben arkadaşlar.
Seni bir kardeş gibi seviyorum. Gönlün çok güzel, çok iyi kalplisin gerçekten.
Ah. Nereden biliyorsun?
Yani hissederim ben. Gönlü yanmış insanı bilirim yani.
Ama seni nasıl sevdiğimi hissetmen lazımdı şimdiye kadar. Uzaktan sessiz, sakin.
Ne?
Kardeşim.
Anlamadım olayı.
Bacım. Dünya hayret.
Ha, sağ ol, sağ ol. İnşallah yani ileride böyle
Yayın hemen 500 kişi oldu. Herkes aşk meşk kaos işlerine bakıyor. Bu nedir Allah'ım? Bu nedir?
değil mi? Değil mi? Vallahi hiç sorma.
Bu nasıl bir TikTok'la yürüyorum kıza.
Deneysel bir çalışma yaptık. Bak herkes hemen görüyorsun değil mi?
Şunlara bir açıklama yap da yürüyorum yürüyorum diyorlar.
Arkadaşlar biz Taner benim kardeşim, arkadaşım. Sevdiğimiz bir müzik insanı. Bestekar o da beste yapıyor kendisi de. Bir sürü şarkıları var. Biliyorsunuz zaten.
Barış'la Nisa'ya kardeşim diyordu.
Ha?
Barış'la Nisa'ya kardeşim diyordu. Survivor'da Barış Nisa'ya kardeşim diyordu. Sevgili olmuşlar.
Ya of. Arkadaşlar burada Taner de İkizler Burcu. Ben de İkizler Burcu. Makaranın Allah'a dönüyorsun.
Eda sakın seni ciklet gibi çiğnerim.
Bak kızlara da böyle konuşma, hoş değil.
Eda Sakız.
Ne öyle ciklet gibi çiğnerim ne?
Bir şey olmaz.
Çok ayıp.
Bir şey olmaz. La bura TikTok.
Hiç yakışıyor mu sana?
Burası TikTok.
Olabilir. TikTok olabilir ama sen Taner'sin, Asi Style'sın. Sakız gibi çiğnerim olur mu, değil mi?
Doğru söylüyorum valla. Doğru söylüyorum.
Tamam mı? Aynen.
Doğru söylüyorum.
Sen beni dinle, boş ver.
Sakız gibi çiğnerim demedim. Ciklet gibi çiğnerim dedim.
Tamam, o da olmaz. O bir hanımefendi, bir kız sonuçta.
Allah Allah. Ben erkek mi zannediyordum o kızsa?
Sevgiline birisi öyle dese hoşuna gider mi? Düşün sevdiğin kıza.
Yok ki sevgilisi, onun için diyorum zaten. Onun için diyorum zaten.
Ya hayır, senin sevdiğin kıza. Hadi sevdiği vardır, seveni vardır. Ben naif düşünürüm.
Ne yapacaklar? Beni mi vuracaklar? Seviyorsa gitsin sahip çıksın.
Vurmazlar da hani yani şöyle demek istiyorum. Sen empati yap yani. Sevdiğin bir kadın var diyelim. Ona böyle biri diyor şakasına. Sinir olursun. Yapma yani, anladın mı? Gönlü incinir yani bir erkek şey varsa.
Amaç da bu zaten. Lan millet birbirine sataşıyor. 2000-3000 kişi. Hele biraz da ben sataşayım.
Ben yapmıyorum valla. Sen yap, ben yapmıyorum. Ben çizgim dümdüz devam abi. İstersem başarılı olurum, istersem olmam. Hiç önemli değil.
Ben bu TikTok'ta kimseye bulaşmam ya.
Zaten Yusuf'un benim şeyimi paylaşmasıyla takipçim artmıştı zamanında, sağ olsun.
Ben şaka yapıyorum.
O kadar öyle yani.
Eda Sakız'ı tanımam.
Yoksa ben yükselemezdim.
Eda Sakız'ı tanımam arkadaşlar. Şaka yaptım ben. Sadece şakasına yani. İşim olmaz.
Ama arkadaşlar Taner çok güzel bir şarkı yazmış. Ben dinledim. Yani efsaneydi. Yani bambaşka. Pisliğin üstüne basmışlar formunda bir şeydi yani. Ne yapıyor?
Sen yapıyorsun ya, ben de şey yapıyorum.
Ha, böyle mi yapıyor?
Yani mükemmel. Hiç söyleme diyorum.
Ha, mükemmel. Ha. Tamam, soru soruyorum.
Dikkatini çekerim.
Röportaja hazır mısın?
O şarkı pisliğin üstüne basmışlardan önce çıktı canım benim. Lütfen. Lütfen.
Ne?
O şarkı çok eski bir şarkı. Pisliğin üstüne basmışlardan önce çıktı.
Hadi ya.
Evet. Lütfen. Ha sor bakayım ne soracaksın?
Bir demiş ki lan böyle evlilik konusu açıldı mı evde tahammül edemiyorum. Sen nasıl ediyorsun peki? <chuckles> Yani ne bileyim.
Ben şaka yapıyorum. Mustafa teşekkür ederim. Şaka yapıyorum arkadaşlar, öyle bir şey yok. Onur senlik babansa git annenle görüştür canım benim yani. Ben anan değilim senin. Lütfen. Ben şahsen ben yani babamın yerine kimseyi koyamam. Onu yazan kardeşim Onur. Senin adın da Onur'muş. Ben babamın yerine kimseyi koyamam. Ananın işi Allah'a kalır sonunda. Bak kurban olayım.
Bak gördün mü sen de benim gibi, sen de bak biraz önce troll yapıyordun. Bak bir yere kadar. Burada baba anne diyorlar insanlar sevdiklerine. Bize uygun değil.
Babaanne de mi değişti bak benim. Bak kardeşim birini baba yerine koyacaksan benim bıyıklarım daha güzel bak. Köse değilim ben. Beni koy baba yerine manyak. Evet seni dinliyorum.
Ay canım babam ya, babama özledim.
Hamster çete sizi seviyorum.
Canım babama buradan selamlar. Şakalaşıyoruz baba.
Herkes babama bir Fatiha okurum arkadaşlar bak. Lütfen.
Okuruz. Mekan cennet olsun.
Amin. Hadi söyle bakın ne diyeceğim.
Ne diyor? Ha, soru geliyor. Bu TikTok'ta en saçma bulduğun kişi kim?
En saçma bulduğum kişi mi?
Hı hı.
Onur Sermik.
Peki kızlardan en saçma bulduğun biri var mı?
Var. Begüm Polat.
<chuckles> Neden? Ben saçmayım zaten.
Yok. Kim var saçma bulduğum? En takdir ettiğim kişi kim biliyor musun?
Kim?
Samet kardeşler.
Evet, o yükseldi.
O adam ve sevgilisine imrenerek bakıyorum. Allah başlarını bozmasın. En saçma bulduğum kişi de Nilüfer Land.
Amin. Çok yakışıyorlar.
Nilüfer Land. Bana diyor ki ben onun yayını bastırınca bana sulanıyor, bana sulanıyor. Dünyada bir Nilüfer kalsa bir ben kalsam kesinlikle önce dişlerini düzelt Nilüfer.
Ben onu çok trolü bilerek yaptığını düşünüyordum. Tanımıyorum. Ama tabii bilemiyorum tabii tanımadığım için şimdi. Peki
Tamam devam.
en ama en tarzın bulduğun kız kim TikTok'ta? Bak düzgünce buna cevap ver.
En tarz bulduğum mu?
Tarzın yani kendine uygun bulduğun.
Sevgili olarak değil. Karakter olarak.
Karakter olarak tabii.
Cellat'ın sevgilisi vardı bir tane. Cemre mi o?
Hı hı.
Ceren miydi?
Ceren de vardı, Cemre de vardı galiba.
O çekik gözlü olan kız değil, yeşil gözlü olan kız.
Ha, Cemre Solmaz.
Çok Cemre Solmaz çok aklı başında bir kız.
Evet, çok akıllı o gerçekten.
Evet, çok aklı başında bir kız.
Burada çok efendi yürüyor. Bu çok güzel.
Başka?